Arkadaşlar yeni bir mafya videosuna hepiniz hoş geldiniz.
I see movement, people start getting shot.
En son bildiğiniz üzere Pauli birinin kafasına patlatmıştı. Banka soyacaktık.
We all want everyone to get to go home and hug their kids tonight, right?
Olayın ortasından başlıyoruz öyleyse.
No heroes.
Pauli biraz hızlı çıktı tabi.
Not today. No kidding around. You all got that?
Benim müdürü almamız lazım galiba. Çok fiyaka olmuşuz ha. Ben
What are you doing?
müdürü getireceğim. <laughs> Merdivenleri bulmam lazım önce. Aha.
Had to be today, didn't it?
Yat yere yat. Aha şurada bir dergi var. Dergiyi alayım önce.
Hey, quit moving.
Aç lan kapıyı.
Making me nervous. When I get nervous, my trigger finger gets shaky.
With me, down to the vault.
Kalk ayağa kalk.
I'll do whatever you say. No one needs to get hurt. This make you feel big? Beating on a little guy?
Kes sesini kes.
It's making me feel rich, and the little guy gets to walk away if he doesn't do anything stupid.
Once me and my associate have the money, you'll be free. Not long to go.
Yürü aşağı yürü.
How many guards at the vault?
One.
He gonna shoot?
I don't know.
If I see a gun, he gets a bullet. So you tell him to stand down.
Mecbur kalırsam vuracağım mecburen.
It's all on you.
Yürü naş. İlerle ilerle. İlerle ilerle. Temiz gibi duruyor. Aa, Pauli burada.
Everything okay?
Manager here's being good and cooperative. We're all doing what we're told, aren't we?
İlerle lan.
You won't get away with this. Your sort never do.
You just worry about yourself. You want to see your daughter graduate from high school. You keep your hands where I can see 'em and tell your guard to do the same.
You, I'm watching you.
Aynen öyle. İlerle ilerle. Biraz hızlı acele et. İşimiz var. Yani nişan almama gerek yok o zaman.
Remember, when we get to your guard, you tell him to drop his gun.
Bırakmazsa patlatırım kafasına bir tane.
You got that?
Sıkıntı yok.
Listen to me very carefully.
Bırak lan silahımı.
I need you to put down your... Sick 'em, boys!
Oh, shit!
Shoot him!
Aha.
He is! Got him!
Sen zekisin değil mi lan? Gel gel. Aha. Çok ters bir yere kaldık.
Get to his side!
Tamam, burası temiz. Şimdi şurada biraz mermi var, onu alsak iyi olabilir. Medkit tabii ki. Ters köşe yaptı bizi ya. Bir dakika. Şimdi burada ayrı bir şey var mı? İleride bir kasa var.
Vault keys on the table. No one else has to die.
Sana ne demiştim lan ha?
I don't have to die.
Hastayım biraz, kusura bakmayın. Burnum akıyor. Medkit'e ihtiyacım yok şu an. Aha, büyük kasa.
Jesus, Mary and Joseph.
Topla paraları, topla.
Quit your moaning.
Aha, geliyorlar.
Get it?
Eyvah.
The cops are here.
Let's go.
Geldiler geldiler.
Get the money. It's time to go.
Kaçıyoruz buradan. Aa, gelmişler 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 gelmişler. Benim pompalım nerede? Şöyle bir yat aşağı bir tane. Tak. Bir can alayım mı? Bir serbest bırakın beni. Devam. Tak. Aha. Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Tamam, sen de gittin. Sen de gittin. Bir kişi kaldı. Göster kendini. Tamam.
Let's go, Tom.
Sen neyiz Pali? Taşı hepsini. Yapıştır Pali, yapıştır. Yapıştır Pali, yapıştır Pali.
Kill on sight. Got more cars en route. Get everyone from the station. Everyone.
Hadi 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 hadi.
There's too many.
Sen yürü, ben geliyorum.
Gotta get out through the back. Follow me.
Seni mi takip edeyim? Geliyorum. Dışarıda gidiyoruz direkt. Aha. Bin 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 bin.
Officers, report suspect found.
Bin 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 bin. Lan bin.
Get on him, please.
Bin.
He's in a car. Get him before this goes any further.
Hadi lan.
Go, go, go!
Where?
Anywhere, just lose the cops!
Behind you!
Lan çaldık lan paraları. Yolu kapatmışlar, yolu kapatmışlar.
Tommy, look out!
Şuradan gitsem ters köşe yapsam nasıl olur? Beni en son orada gördünüz değil mi? Ben şuradan dönerim şöyle.
North Park someplace. Keep looking. He'll turn up.
Arayın beni. Evet be. Müziğin güzelliği peki. Arayın beni, arayın beni. Bakayım ben orada mıymışım? Polis geliyor arkamızdan bir tane. Bizi görmezse iyi olacak. Aa, kaybettik onları.
All officers, search is called off.
Aa, gelmişiz.
Where now?
The Palermo Club.
Sam's Club.
Burayı hatırladınız mı? İlk taksicilik yaptığımız yer, ilk bölümdeki yer burası.
It's empty right now, but you don't know, can't hurt 'em.
Şans eseri denk geldi.
We're almost there, Tom. We've almost done it.
It's still almost, Paulie. We'll only have done it once my heart stops trying to beat outside my chest.
Tamam.
We did it! I can't believe we fucking did it! We're loaded! We're loaded!
Yeah.
Bu kadar ucuz atlatacağımızı pek sanmıyorum da.
For old time's sake.
Sure. We gotta go. I'll see you tomorrow.
Unless I'm halfway to Hawaii. Oh, come on. I'm kidding. Hey, I couldn't have done this without you. I know that. Go home, celebrate with Sarah, come by my place in the morning, we'll split up the dough.
Yeah, okay. Good luck.
See you around, pal.
Güzel. Yani kısa ama güzel bir bölümdü. O zaman sıradaki bölüme geçelim bakalım neymiş.